Evet, şimdi ben daha sıfırıncı sıradayım. Ve hayaletler geliyor. Bu hayaletleri benim gebertmem lazım. Hemen şuraya bir park kuruyoruz. Evet, şuraya bir parkur bitiriyoruz. Maliyetimiz sıfır. Koltuklarını geliştiriyoruz. Bilet fiyatlarını da geliştiriyoruz. Artık öyle bomboş bir park değil. Paya çalıyor bu hayaletler. Bu hayaletleri gebertmemiz lazım. Evet. Şu ışığı al. Parkını oralara götür. Şu mezarlıklardan da uğraşmış. Böyle dedi. Hayalet. Cidden mi? Bunu yapma lütfen. Bir daha yapmak yok. Hem para çalıyor hayalet. Böyle bir şey görmedim ben yani. Tamam, bir K yapacağım şimdi paramı. Büyü deme sakın. Okey. Güle güle herkese, bay bay. Şimdi korku için benim tuvalet almam lazım. O tuvaletlerde daha açık değil. Hizmetlerde olması lazım. Dekorlar, oyuncaklar. Yok, daha yok. Neyse. Şimdi yükseltiyoruz bilet fiyatlarımızı acaba. Tamamdır. Artık girebilirsiniz parkımıza. O hayalet doğdu ve öldü. Doğarken öldü. Neyse, bizim zaten hayalet öldürmemiz lazım ya. Bir kanun olmadı. İçin genişletemiyoruz. Çünkü elmasım yok ki. Hadi biraz daha para kazan. Tamam. Şimdi hangi tarafa genişletsem? Yani video çek. Ben bu tarafa genişleteceğim. Aha, şimdi oyuncak alabilir miyim? Çok artık.
Tamamdır şimdi. Biraz bekleyeceğim. Sandık çıktı mı bu arada? Yok. Abi e, sizi böyle, aynen sizi böyle e, koyayım. Hayalet temizleyici üç binimize hoş geldiniz. Burada hayalet diye bir şey yasaktır. Hayaletler para çalar. Hayaletler kötüdür. Artık bütün hayaletler gebertme üç binimiz burada. Uuu, çok korktum. beş yüzde açılıyor. iki yüzde şu biraz gelişiyor. binde şu var. yedi yüz, yedi bin beş yüz. Bu bin değil. Ya. Ha, neyse. Bir şey işte. Kafam karıştı. Şimdi şurada da bir K'ya genişletsem. Film yeri açılıyor. Okey. Daha çok hayat öldürebileceğiz artık. Aa, büyü arttırıyor korkularını. Sen ne kadar korkuyorsun? Hayır, para iadesi istemeyin. Para iadesi yasak. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Mesela dört K para aldım. Alırım. Okey, hadi. Güneş. Bir şey işte, güneş midir nedir? Gelişmeye hazır, geliştirdim, bitti. Hmm, kazan. Koltukları yükselteceğim diyeceğim de param yok. Abi siz paramızı çalıyorsunuz bu arada. Paramızı bir daha çalarsanız siz ölmemişsiniz, durun. Sizi öldüreceğiz. Tam beş yüz az kaldı. İlk şekerlerimizi alacağız. Lan daha demin yüzüm. Ne ara beş yüz oldum. Şimdi koltukları upgrade edeceğim. Daha çok kişi binmesi için. Böylece kızmazlar. Yani inşallah. Ha bu arada bu oyun çok eğlenceli ya. Sen neden ölmedin? Bu diyor bak. Ya bir de bu diyorsun. Deme bari bu deme. Ölürsün işte öyle. Heh.
Bu dersen olacağı şey bu. Bir daha deme bu. Kafayı yedirttirecek bu hayaletler. Yaramaz hayalet yaramaz. Hayaletler has, hasılatını çalar, ayrıca böyle yapar ziyaretçileri korkutur. Ya böyle demeyin. Artık böyle demeyin. Kafayı yiyeceğim. Gitti hayat. Abi korktukları için para, para iadesi istiyorlar ya. Paramı da çalıyorlar aynı zamanda. Tamam böyle daha iyi. İki yere de şey yap. Hadi çok az kaldı ya. Birkaç tane daha hayalet ölecek. Öyle yapacağız. Öl. Sen gidi yaramaz. Bir daha yaptığını görmeyeyim. Paramı çalıyor bunlar. Tamam şöyle ortaya koysam ya kaçıyorlar. Gümüş takviye paketi, altın paket, takviye paketi. Şimdi koltukları bir daha arttırsam max oluyor. Diğer taraflarda işler nasıl? Burada hiçbir şey yok. Buradan gidiyorlar. İki tane lamba olunca zaten ölüyor hayaletler. Ödülümü aldım. Tamam kendim oldu biraz daha. Ben bu, bu arada bu kendileri biriktiriyorum. Sen şimdi bin mi istiyorsun? Aynen tamam. Bine de geliriz geliriz. Bayağı bayağı geliriz. Komik sen burada nadirmiş. Ee, onu ben daha yeni gördüm. Şu da da gösterdikçe. Şimdi ben birinciyim ya. Bu birincilik hemen gidiyor yani. Hiç birinci olamayacağım. Korkunç turnuva. Sıralama. Ad. Hiçbir şeyim. Puan. Ödüller.
Standart, standart sandık. Standart mı ne yazıyor işte, bir şey yazıyor. Bir, bir şey bir şey sandık. Neyse. Benim on K yapmam lazım. O yüzden bilet paraları artık. Oha. Arabaya bak. Nasıl araba? Bilet fiyatları uçuyor. Uçurduk bile. Da artık kaç lira bilet fiyatları? Ziyaretçi sayımız elli sekiz. Gelmiş. elli yedi lira. altmış beş oldu. Aa, azalıyor abi. elli beş lira. Otobüs kapasitesini arttırdım. Otobüs. Aynen otobüs. Ya bir göl var. Oradan bir kurbağa çıkıp bana jumpscare atsa vallahi ben bir daha bu oyunu silerim, yüklemem de. Abi böyle deme. Sakın böyle deme. Paramı çalma. Buraya iki tane lamba gerekiyor. Bir lamba daha almam lazım. Tamamdır. Hayaletler zaten bundan çok çıkmadığı için. Şimdi bir burada lamba var. Bir de burada var. Artık hayaletler içeri giremeyecek. Ölecek. Paramı da çalamayacaklar. Abi bu arada mezarlıktan geçmeyin. Korkunuz artıyor. Bilerek korkuyorsunuz siz. Böyle demeyin. Ah, kafayı yiyeceğim. Artık böyle demeyin. Allah'ınızı seviyorsanız böyle demeyin. beş K'ya genişletiyoruz, tamam. Ve beş K mı oldu? Evet, isterim. Yes. Tamam, biraz daha genişlettik. Abi eğer sevim çok artarsa ne artabilirse ne oluyor ben bilmiyorum. O yüzden ee, <laughs> yani aslında boş boşuna konuştum. Boş yapıyorum. Oha arttı. Şimdi elli K'ya gittikçe artıyor. bir milyona genişleteceğim ileride. Normal parkta mı oynasam ya? Ben o ödülü kazanmak istiyorum, birincilik ödülünü. O yüzden normal parkta oynamıyorum.
You Edit Park E D S ya bir şey yazıyor. Junior Park. W W W Park. Avaz Park var en sonda. Bir öncekine Johnny's Park. Bir hayalet bir hayalete bu derse korkar mı? Hayalet. Bilmem ki, denemek lazım gibi. Hayaletler boş boşuna boş yapmak için bu diyor. Bu demeyin artık. Kafayı yiyeceğim. elli beş para iadesi. Bu demeyin. Ya geliştir. Bitti. Tamam. Aç. Kazancımdan daha fazla alıyorum ben. Verdim. Aldım. Level beş, level dört, level üç gerekiyor burada. An gösterici. Hayal bak burada bu dersen gebertirim. Biri bu diyor sanki. Bu sesi ne o? Ya! Artık bu demeyin. Kafayı yiyeceğim. Artık bu demeyin. Lütfen bu demeyin. <sighs> Bilme zorunluluk kuralı getiriyorum artık. Ya da onu getirmeyeceğim daha. Normal parka dönesim geliyor ama ben burada oynayacağım. O ödülü alacağım bu kez. Bu kez o ödülü kazanmadan hiçbir şey yapmayacağım ben. İki gün boyunca oynayacağım oyunu. İki gün bir saat kaldı. Tamam. Daha var. Çok var. Abi ya bu diyor birileri. Ben o sesleri duyuyorum. Sağır değilim. Hayaletler para da vermiyor bu arada. Öyle uçup gidiyorlar yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.